Bu gece senin evine geleceğim ve senin tuvaletinin içinden çıkacağım.
Ne? Evime mi geleceksin? Ne?
Sakın gece üçte tuvalete gitme. Eğer tuvalete gidersen gece üçte beni görebilirsin.
Karşımda arkadaşlar, görüyor musunuz skibidi tuvalet? Şimdi ona voodoo büyüsü yapacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Aa, bakın. Oh, yere düştü sanırım. Bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Skibidi tuvalete voodoo büyüsü yapacağız ve onu bugünkü videomda öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, video başlamadan hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar hemen aşağıdan abone olun ve videoya bir like atın. beşten geri doğru sayacağım. Herkes aşağı taraftan video like atsın. beş, dört, üç, iki, bir, bir, sıfır. Hemen aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara herkes skibidi tuvalet yazsın. Skibidi tuvalet yazanlara kalp atıyorum. Hadi videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördünüz mü şu anda skibidi tuvaleti görüntülüyorum. Bakalım skibidi tuvalet benim görüntülerimi açacak mı? Arkadaşlar skibidi tuvalette konuşmam gerekiyor ve şu anda gördüğünüz gibi skibidi tuvaleti benimle gör. Evet arkadaşlar, gördünüz mü şu anda skibidi tuvaleti görüntülüyorum. Bakalım skibidi tuvalet bizim görüntülerimizi açacak mı? Arkadaşlar skibidi tuvalet görüntülerimizi açarsa hemen onunla konuşmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi telefon şu anda çalıyor, bakın. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Gördüğünüz gibi telefon çalıyor. Bakalım skibidi tuvalet kendi telefonundan açacak mı arkadaşlar? Bakalım skibidi tuvalete görüntülü konuşabilecek miyiz? Çok heyecanlıyım. İnşallah onunla görüntülü konuşurum arkadaşlar. Ve ona söyleyeceğim sözler var. Diyeceğim ki ben sana voodoo büyüsü yaptım. Ben sana voodoo büyüsü yapacağım diyeceğim. Evet arkadaşlar, skibidi tuvalete birazdan voodoo büyüsü yapacağız. Ama voodoo büyüsünü yapmadan önce arkadaşlar onu görüntülü aramam gerekiyor. Bakın. Tuvalet kağıdı burada. Çünkü onu görüntülü arayacağım. Bakın tuvalet kağıdıyla da voodoo büyüsü yapacağım ona. Evet. Hadi skibidi tuvalet açsana ya. Niye açmıyorsun skibidi tuvalet? Açsana benim görüntülü aramamı. Hey sana diyorum skibidi tuvalet. Açmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skibidi tuvalet açmadı diyor. Tekrardan arıyorum arkadaşlar. Bakalım skibidi tuvalet tekrardan benim görüntülü aramamı açacak mı? Hadi skibidi tuvalet. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün sözleri ona söyledim. Bütün gizemli sözcükleri söylüyorum ki benim görüntülü aramamı açsın. Bakın açmıyor. Duyuyor musunuz? Çalıyor ama açmıyor arkadaşlar. Bakın çalıyor, halen daha aç. Tuvalet!
Merhaba Onur. Ben Skibidi Tuvalet.
Skibidi tuvalet merhaba, ben de Onur.
Beni tanıdın mı? Bu gece senin evine geleceğim ve senin tuvaletinin içinden çıkacağım.
Ne? Evime mi geleceksin? Ne?
Sakın gece üçte tuvalete gitme. Eğer tuvalete gidersen gece üçte beni görebilirsin.
Aa, arkadaşlar gece üçte tuvalete gidersem skibidi tuvaleti görecekmişim.
Ve sen uyurken seni öldüreceğim. Ha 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 ha.
Öldürecekmiş beni arkadaşlar, duyuyor musunuz?
Bu gece beni son arayışım.
Neler diyorsun sen skibidi tuvalet?
Bu gece üçte senin evine gelip seni öldüreceğim. Benden asla kaçamayacaksın.
Gelme gelme gelme, istemiyorum, gelme evime, gelme evime.
Çünkü ben Skibidi Tuvalet. Senin evini biliyorum ve şu an senin evine geliyorum.
Arkadaşlar şimdi. Ha, gelme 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 arkadaşlar, evime geliyormuş, evimi de biliyormuş, görüyor musunuz?
Benden asla kaçamayacaksın. Ha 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 ha. Korktun değil mi? Sakın korkma.
Korktum evet.
Çünkü ben skibidi tuvalet.
Hayır olamaz arkadaşlar, evime geliyormuş.
Benden kaçamazsın. Seni yiyeceğim. Ha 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 ha.
Hayır.
Hadi görüşürüz Onur.
Hayır.
Ben şimdi senin evine geliyorum.
Gelme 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 istemiyorum, gelme gelme gelme.
Birazdan seni öldüreceğim. Hadi bay bay.
Arkadaşlar skibidi tuvalet gördüğünüz gibi evime geliyor. Lan git. Arkadaşlar skibidi tuvalet gördüğünüz gibi evime geliyor. Aman Allah'ım, benim iş yapmam lazım. Arkadaşlar gelin hemen şu skibidi tuvalete bir voodoo büyüsü yapalım. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi tuvalet kağıdını elime aldım ve arkadaşlar tuvalet kağıdına voodoo büyüsü yapacağız. Çünkü tuvalet kağıdı biliyor ki skibidi tuvaletin voodoo büyüsü arkadaşlar. Evet ben bu tuvalet kağıdına ne yaparsam arkadaşlar bu skibidi tuvalete aynısı olacak ve ben en sonunda bu tuvalet kağıdını öldüreceğim arkadaşlar ve skibidi tuvalet ölecek. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar bakın şimdi güvenlik kameralarını başlattım ve eğer skibidi tuvalet gelirse arkadaşlar ona voodoo büyüsünü yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar skibidi tuvalet güvenlik kameralarımıza daha yakalanmadı arkadaşlar. Şöyle şibili dom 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 yes yes şibili dom dom. Aa skibidi tuvalet bakın bakın görüyor musunuz skibidi tuvalet arkadaşlar önümüzden geçti. Önümüzden geçti arkadaşlar, bakın skibidi tuvalet önümüzden geçti. Şibili dom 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 yes yes şibili dom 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 yes yes. Bakın şibili dom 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 yes yes önümüzden geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skibidi tuvaleti çağırıyorum ya, o yüzden skibidi tuvalet geliyor arkadaşlar. Ben diyeceğim ki şibili dom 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 yes yes şibili dom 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 yes yes şibili dom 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 yes yes. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Oh nereye geliyor? Bak lan bu evin içine mi geliyor yoksa? Şaka yapıyorsun, bir dakika arkadaşlar, sanırım evin içine geliyor skibidi tuvalet. Aman Allah'ım, hemen ona şimdi voodoo büyüsü yapacağım. Bakın karşısında arkadaşlar, görüyor musunuz skibidi tuvalet? Şimdi ona voodoo büyüsü yapacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Aa, bakın oh, yere düştü sanırım. Bakın arkadaşlar yere düştü skibidi tuvalet. Evet evet yere düştü. Gördünüz mü, onu öldürdüm. Evet skibidi tuvaleti sonunda öldürdüm arkadaşlar. Evet şöyle biraz daha yapacağım arkadaşlar. Çünkü skibidi tuvaleti öldürmem gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi voodoo büyüsü işe yaradı. Eğer ben bu tuvalet kağıdına ne yaparsam aynısı skibidi tuvaleti olacak. Bir dakika. Sanırım skibidi tuvalet öldü arkadaşlar. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Skibidi tuvalet çıktı. Bakın arkadaşlar şöyle gördünüz mü şimdi skibidi tuvalette bakın bir şeyler yapıyorum. Ve arkadaşlar aşağı doğru iniyor. Bakın aşağı doğru iniyor. Bakın. Oh gitti. Gitti bakın arkadaşlar gitti. Görüyor musunuz? Gitti. Gitti. Evet. Skibidi tuvalet gitti. Ben bu tuvalet kağıdına ne yaparsam aynısı skibidi tuvalet oluyor. Çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz gibi şu arkadaşlar tuvalet kağıdına biraz daha böyle gördüğünüz gibi vuruyorum ki skibidi tuvalet zarar görsün. Evet arkadaşlar voodoo'muz bitti. Gördüğünüz gibi bu tuvalet kağıdına ne yaptıysam skibidi tuvalete aynısı oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. En son skibidi tuvaleti zaten öldürdüm böyle. Şimdi arkadaşlar gelin ne yapalım biliyor musunuz? Skibidi tuvalet videolarını izleyelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi skibidi tuvalet videolarımız başladı. Bakın skibidi tuvalet ve arkadaşlar yanımda kim var? Tabii ki de hoparlör kapağı var arkadaşlar. Bakın şimdi bence bunlar birazdan kavga edebilir. Aa! Arkadaşlar Enderman. Bakın. Herobrine bu da. Aa arkadaşlar şuna bakın. Aa, aa örümcek skibidi tuvalet. Bakın aynı örümceğe benziyor. Hayır, Enderman'ı öldürecek. Aa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Enderman'ı öldürdü ya.
Evet arkadaşlar, Enderman gördüğünüz gibi öldü. Oo, Enderman hayır. Enderman skibidi tuvalete dönüştü. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Enderman skibidi tuvalete dönüştü. İnanamıyorum. Of arkadaşlar bakın. Oha oha, bakın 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 bakın. Hadi bakalım Herobrine ne yapacak? Hadi bakalım. Al bakalım sana. Arkadaşlar görüyor musunuz? Herobrine de savaşıyor şu an ama ee, bir nokta sıfır dörtten başladım üç gibi. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Evet Herobrine gördünüz mü arkadaşlar? Hero şey ne, e, Enderman'i nasıl dövdü arkadaşlar? Evet, skibidi tuvalet çıktı bakın içinden. Ne yapacak acaba onu? Skibidi tuvaleti de mi dövecek? Evet arkadaşlar sifona bastı. Sifona basınca biliyorsunuz ki her şey gidiyor. Skibidi tuvalet gidiyor. Oo bak hoparlör kafa. Arkadaşlar bakalım hoparlör kafayı da yenebilecek mi Herobrine? Bence Herobrine yener ya. Bence Herobrine yenecek arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence yenecek Herobrine. Oo bak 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 bak. Hoparlör kafa of. Olamaz. Arkadaşlar orayı yaktı bakın. O Herobrine'in okulunu yaktı. Al bakalım sana. Evet ona tuvalet fırlattı arkadaşlar Herobrine'da. Oo bak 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 bak. Bir sürü gördünüz mü arkadaşlar? Ona ateş gönderiyor. Kaç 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 kaç. Herobrine de kaçıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Hepsinden kaçtı arkadaşlar Herobrine. Herobrine de çok güçlü demek ki arkadaşlar. Bak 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 şimdi şimdi nasıl vuracak arkadaşlar hoparlör kafaya. Ta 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 ta. Böyle vuruyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Hoparlör kafayı nasıl vurdu? Evet. Hoparlör kafayı da yıktı arkadaşlar. Yere serdi onda. Aa ölmedi ama. Al bakalım sana. Arkadaşlar Herobrine çok güçlü ya. Bakın bu Herobrine çok güçlü. Aa kaçıyor Herobrine. <laughs> Arkadaşlar Herobrine nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor arkadaşlar, şuna bakın. Kaçtı, gördünüz mü? Hayır. Halen kaçıyor arkadaşlar. Ve of. Bir daha vurdu bakalım. Pat. Herobrine kaçıyor arkadaşlar. Aha arkadaşlar evet. Bakalım şimdi ne yapacak hoparlör kafa. Bence Herobrine'i hemen burada öldürecek. Hayır. Oo, Çocuğu Charles geldi. Arkadaşlar Çocuğu Charles geldi. Thomas Exe geldi. Bakın. Thomas Exe ile Çocuğu Charles geldi. Arkadaşlar Herobrine'i koruyorlar, görüyor musunuz? Bakın bu da Thomas Exe. Al bakalım sana. Çocuğu Charles. Oo, arkadaşlar Thomas'a bakın. Of Thomas neler yaptın be. Arkadaşlar Thomas gördüğünüz gibi hoparlör kafanın kafasını kesti.
Al bakalım sana. Ta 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 şöyle bir vuruyor arkadaşlar. Bak bak bak, Thomas Exe ne yapacak? O kafasını yedi. Evet. Hoparlör kafayı yedi arkadaşlar. Bak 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 bak. Evet. Hoparlör kafa öldü arkadaşlar. Evet. Tek bir kişi kaldı. Şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar, şibili dom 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 yes yes kaldı. Tek kalan şu anda gördüğünüz gibi şibili tuvalet kaldı arkadaşlar. Şibili dom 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 yes yes. Hadi bakalım. Oo! Oha! Çocuk Charles'ı hemen öldürdü. Çocuk Charles'ı hemen öldürdü. Bakalım Thomas'ı da öldürebilecek mi? Oo! Arkadaşlar Thomas'ın kolunu kırdı. <gasps> Oo! Thomas'ın gördüğünüz gibi iki kolunu da kopardı. Evet arkadaşlar bakın. Çocuk Charles versus Şibili tuvalet. Evet. Aa, bu kim arkadaşlar? Oo, nasıl vurdu Şibili tuvalete? Al bakalım sana. Ta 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 yine vuruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi Şibili tuvalete ve Şibili tuvaleti yere diktik arkadaşlar. Evet, Şibili tuvalet öldü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım. Evet, diğer animasyonumuza geçtik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada öğrenciler mi var? Aa, Thomas var burada. Osuruyor arkadaşlar Thomas. Thomas niye osuruyorsun? Osurma. Oo, Thomas nasıl osuruyor arkadaşlar? Thomas nasıl osuruyor? Evet, bu öğretmen arkadaşlar.
N A T U R E Nature.
Bunlar da öğrenci. Evet, gördüğünüz gibi ders işliyorlar arkadaşlar şu anda. Aha, ne oldu?
F U T U R E
Evet, ders işliyorlar arkadaşlar okulda gördüğünüz gibi.
Future.
Aa, iskelet niye kendini masaya vuruyor acaba ya?
Nature. Future.
Aa arkadaşlar iskelet bir dakika. Kaçtı gitti sınıftan. O ne oldu arkadaşlar bir anda herkese? Aha, aa Doritos yiyor, cips yiyor bakın arkadaşlar. Domuz cips yiyor. Aha, cipsini hemen çöpe attı arkadaşlar.
It's not recess yet. Go, throw your trash.
Evet, öğretmen ona şu anda kızıyor arkadaşlar. Evet. Aa, çöpü boşaltmaya gitti. Evet, çöp dökmeye gidiyor arkadaşlar. Evet, bakın çöpleri dökecek buraya. Oo, çöpleri buraya döküyorlar arkadaşlar. Oha, bu kim ya? Ha, çöp makinesi geldi. Çöp arabası. Evet arkadaşlar, çöp arabası geldi ve şimdi çöplerin hepsini toplayacak. Bak bütün çöplerin hepsini alıyor arkadaşlar.
Ay ya, onu da aldım. Onu da aldım. Aa, Doritos. Bakın cips arkadaşlar. Bay bay. Evet, Doritos da gidiyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi domuz cipsle ne güzel ilişkisi varmış ya. Baksanıza, cips onun en iyi arkadaşıymış arkadaşlar. Evet bakın cipsi yatağına bile koyuyor. Yok artık, yok artık. O altı üstü bir cips. Arkadaşlar o altı üstü bir cips ya. Gördüğünüz gibi cipsle bağ kurmuş. Aa, cipsi atmayacak bence. Evet, cipsi atmıyor. Aha. Oo arkadaşlar çöp arabası canavara çevrildi. Lan. Oo, çöp arabası canavara çevrilmiş lan. Arkadaşlar şuna bakın. Çöp arabası illa onu istiyor. Olamaz. Hayır. Evet. Dışarı bakın diyor arkadaşlar hemen. Dışarıda ne var acaba? Aa, ne oldu acaba arkadaşlar? Bir dakika. Hayır. Çöp arabası gördüğünüz gibi domuzu yiyor. Evet ve yedi arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi domuzu yedi arkadaşlar. O hepsini yemeye çalışıyor. O hepsini yedi. Olamaz arkadaşlar, hepsini yedi. Evet, hepsi patladı orada. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel Minecraft animasyonu izledik. Daha fazla bu tarz animasyonlar izlemeyi istiyorsanız video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.